yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşayacaksınız, ancak sabretmeniz gereken bir süreç olabilir. Sevgili Boğa burçları, siz olmadan kendisini hep eksik hisseden birisi var. Sevgili İkizler burçları, kalbinizdeki kişinin aşkınıza karşılık verecek olmasına hazırlıklı olsanız iyi olur. Sevgili Yengeç burçları, birisini mutlu etmek için bugüne kadar üstünüze düşenden çok daha fazlasını yaptınız, fedakarlığınıza kimse laf söyleyemez. Sevgili Aslan burçları, eskiden olduğu gibi sizi tekrar yanında görmek isteyen birisi var. Sevgili Başak burçları, sizi gözleyen birisi var ve sizi gördüğünde mutlu oluyor. Sevgili Terazi burçları, İkinizi bir arada gördüklerinde çoğu insan sizi birbirinize yakıştırıyor. Sevgili Akrep burçları, başaracağınız işlerle çevrenizde daha önce hiç olmadığınız kadar fark edileceksiniz ve dikkat çekeceksiniz. Sevgili Yay burçları, onunla ortak değerlere sahipsiniz ve uyumlu bir şekilde hareket edeceksiniz. Sevgili Oğlak burçları, size söyleyeceği bir söz çok mutlu olmanızı sağlayacak. Sevgili Kova burçları, onun hayatına dahil olduğunuz günden bu yana çok daha mutlu olmaya başladı. Sevgili Balık burçları, aşk hayatınızla ilgili şu ana kadarki hayatınızın en önemli günlerini yaşıyorsunuz, göreceksiniz. Günün sözü. Hayatta hep mutlu olursam hayalini kuracağım neyim kalır? Koç burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşayacaksınız, ancak sabretmeniz gereken bir süreç olabilir. Yakın gelecekte aşk hayatınızda heyecan verici ve olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak, bu gelişmelerin tam olarak gerçekleşmesi için sabretmeniz gerekebilir. İlişkilerin ve duygusal bağların doğal bir şekilde oluşması ve olgunlaşması zaman alabilir. Sabırlı olun, gelişmeleri bekleyin ve doğru zamanda harekete geçin.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Siz olmadan kendisini hep eksik hisseden birisi var. Bu kişi, sizin varlığınızın hayatında önemli bir boşluğu doldurduğunu hissediyor ve sizinle birlikte olduğunda kendini tam hissediyor. Sizin yokluğunuzda kendisini eksik ve yetersiz hissetmesi, sizin değerinizi ve etkinizin gücünü gösteriyor. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Kalbinizdeki kişinin aşkınıza karşılık verecek olmasına hazırlıklı olsanız iyi olur. Kalbinizde birisi için özel bir yer ayırdıysanız ve bu kişi de size karşı hisler besliyorsa, karşılıklı bir aşk ilişkisine hazır olun. İki taraf arasında bir duygusal bağ oluştuğunda, karşılıklı olarak açık ve dürüst iletişim kurmak önemlidir. İçsel hislerinizi değerlendirin ve karşılıklı olarak birbirinize duygusal desteği sunmak için adımlar atın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Birisini mutlu etmek için bugüne kadar üstünüze düşenden çok daha fazlasını yaptınız, fedakarlığınıza kimse laf söyleyemez. Siz, sevdiğiniz bir kişiyi mutlu etmek için büyük çaba sarf ediyor, her türlü fedakarlığı yapmaktan çekinmiyorsunuz. Sizden beklenenden daha fazlasını yaparak, karşı tarafa sevginizi ve önemini hissettiriyorsunuz. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Geçmişte olduğu gibi sizinle yeniden bir araya gelmeyi isteyen bir kişiyle ilgili olumlu bir gelişme gibi görünüyor. Sizinle tekrar bir araya gelmek istemesi, geçmişteki anıların ve bağın özel ve değerli olduğunu gösteriyor. Bu tür bir talep, ilişkinizi sürdürme veya yeniden bir araya gelme konusunda duygusal bir bağın varlığını yansıtabilir. Bu durumu değerlendirmek ve açık iletişimle birbirinizi anlamak, gelecekteki adımlarınızı belirlemede önemli olabilir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizi gözleyen birisi var ve sizi gördüğünde mutlu oluyor. Bu kişi sizi takip ediyor veya size ilgi duyuyor. Sizi gördüğünde mutlu olduğunu hissediyor ve size karşı olumlu bir duygu besliyor. Bu durum sizi şaşırtabilir veya meraklandırabilir, ancak bu kişinin size olan ilgisi ve mutluluğu gerçektir. Dikkatinizi çeken bu kişiyle iletişime geçmek veya daha fazla tanımak için fırsatları değerlendirin. Terazi Burcu yorumu açıklaması. İnsanların sizi ve karşı tarafı bir arada gördüklerinde birbirinize yakıştırması, çift olarak uyumlu ve güzel bir görüntü sergilediğinizi gösterir.
Sizin ve karşı tarafın birbirinize uygun ve birlikte harika bir çift olabileceğiniz anlamına gelir. Böyle olumlu bir algı, çift olarak birbirinize duyduğunuz sevgi, saygı ve uyumun çevrenizde fark edildiğini gösterir. İnsanların bu şekilde düşünmesi, ilişkinizin çevrenizde olumlu bir etki bıraktığını gösterir. Umarız bu güzel uyum ve birbirinize yakışma, ilişkinizin daha da güçlenmesine ve mutlu bir birliktelik yaşamanıza katkıda bulunur. İlerleyen günlerde de bu güzel duyguların devam etmesini dileriz. Akrep Burcu Yorumu Açıklaması. Başaracağınız işlerle çevrenizde daha önce hiç olmadığınız kadar fark edileceksiniz ve dikkat çekeceksiniz. Size olan ilgi ve dikkat artacak çünkü başarılı olduğunuz işlerle çevrenizde fark yaratacaksınız. Yeteneklerinizi gösterme ve potansiyelinizi ortaya çıkarma zamanı geldi. Kendinize güvenin, hedeflerinize odaklanın ve başarılarınızla dikkat çekmeye devam edin. Yay burcu yorumu açıklaması. İlişkinizde ortak değerlere sahip olmanız, birlikte uyumlu bir şekilde hareket etmenizi sağlar. Hem yaşam felsefenizde hem de temel değerlerinizde benzerlikler bulunur. Bu durum, size birbirinizle uyumlu olduğunuzu ve aynı yönde ilerlediğinizi gösterir. Ortak değerleriniz, size birlikte daha güçlü olma hissi verir ve ortak bir amaca odaklanmanızı sağlar. Oğlak Burcu Yorumu Açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sizinle iletişim halinde olan birisinin size söyleyeceği bir sözün, sizi çok mutlu edeceği ve size olumlu duygular yaşatacağıdır. Bu söz muhtemelen size sevgi, takdir veya olumlu bir haber getirecek ve içtenlikle söylendiğinde kalbinizi ısıtacak. Söz konusu kişi, sizin için önemli ve size duygusal olarak yakın biri olabilir. Bu beklentinin gerçekleşmesiyle sizde mutlu bir duygu yoğunluğu yaşayacak ve bu sözün size sağlayacağı mutluluğu uzun süre hatırlayacaksınız. Kova Burcu Yorumu Açıklaması. Birisinin hayatına olumlu bir etki yapmak ve onun mutluluğuna katkıda bulunmak, sağlıklı ve tatmin edici bir ilişkinin bir göstergesidir. Eğer sizin varlığınız onu mutlu etmişse, bu, aranızdaki bağın değerli olduğunu gösterir. İnsanlar arasında birbirimize pozitif enerji ve mutluluk katabilmek, sağlıklı ilişkilerin temelini oluşturabilir. Bu tür olumlu etkileşimler, birbirinize olan sevgi ve saygının bir ifadesidir. Umarız bu mutluluk dolu süreç, sizin ve kalbinizdeki kişinin birbirinize olan bağlılığını daha da güçlendirir. İlerleyen günlerde de birbirinize büyük mutluluklar getirmesi dileğiyle.
Balık burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızla ilgili şu ana kadarki hayatınızın en önemli günlerini yaşıyorsunuz, göreceksiniz. Şu anda aşk hayatınızda önemli ve dönüm noktası niteliğinde olaylar yaşanıyor. Yaşadığınız deneyimler, ilişkilerinizi şekillendirecek ve sizi duygusal olarak derinleştirecektir. Bu dönemi değerlendirin, açık olun ve yaşadığınız deneyimlerden öğrenmeye çalışın. yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün özellikle aile bireyleriniz için fedakarlık göstermeniz gereken durumlar ortaya çıkabilir. Onlar için bazı işlerini ertelemeniz ya da bazı programlarınızı iptal etmeniz, tatilden erken dönmek gibi kararlar almanız gerekebilir. İlişki içinde olanlar, partnerinize karşı daha anlayışlı olmalısınız. İlişkisi olmayanlar, çevrenizde bulunan ve size karşı boş olmayan bir insan size ilişki teklif edebilir. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün uzaklarda bulunan dostlarınız ziyaretinize gelebilir veya siz gidebilirsiniz. Hedeflerinizle ilgili parasal konularda yeni istekler içine girmeniz mümkün. Enerjinizi ılımlı bir şekilde kullanmanız gereken bugün, ayrıntılı işlerden dolayı sıkılabilirsiniz. Mümkün olduğunca, çok önemli konularda karar vermek yerine beklemede kalmak faydalıdır. Bazen çevrenizdeki insanların boş şeylerin peşinde koştuklarını gördüğünüzde, acaba birileri benim kıymetimin farkında mı diye düşünebilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün zihinsel aktivitelerinizin yüksek olduğu bir gün. Kendinizi iyi ifade edebilir ve partnerinizle sizin için sorun olan konuları konuşabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise çarpıcı gelişmeler yaşanabilecek bir gündesiniz. Hiç ummadığınız bir anda karşınıza çıkacak yeni tanışacağınız bir insan farklı duygular içine girmenize sebep olabilir. Beraberliği devam edenler ise, bugün yaşadığınız her şey size oldukça zor gelecektir. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün çevrenizdeki hemen herkes tarafından takdir göreceğiniz gelişmelerin içinde bulabilirsiniz kendinizi. Görülmediğinden şikayetçi olduğunuz emekleriniz fazlası ile değer gördüğü gibi iş hayatınızda önemli bir gelişmenin de habercisi olabilir sizler için. Özel yaşamınızda ise yalnızsanız ve artık sevilmeye olan inancınızı yitirdiğinizi düşünüyorsanız bugün yaşayacağınız gelişmeler bu düşüncelerinizin ne denli yersiz olduğunu öğretebilir sizlere.
Dostlarınız aracılığı ile tanışacağınız biri kalbinizin prens ya da prensesi olabilir. Bugün boyunca zihniniz ruhunuzu her türlü negatif düşünceden arındırın ve gelen güçlü değişim enerjisini sevgi ile kucaklayın. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, dinlemek ve ruhunuzu yenilemek için kendinize yeni yollar arayacaksınız. Yapmak istediklerinizi bir sıraya koymalı ve planlı şekilde gerçekleştirmeye çalışmalısınız. Şu sıralar düzensiz ve dağınıksınız. Biraz gergin ve kolay öfkelenebileceğiniz bir gün. Alacağınız bazı haberler yüzünden huzursuz olabilir, duygusal dengeniz bozulabilir. Özel hayatınızda ise geçmişte kalan biri aşkla tekrar karşınıza çıkabilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün geleceğinizle ilgili konularda plan yapmak için arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Yarım kalan işlerinizi tamamlamak için harekete geçebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise, aşkı dolu dizgin yaşayacağınız o özel insanla kalıcı bir beraberliğe adım atabilirsiniz. Evliler sizler de ilişkinize sahip çıkacak yapıcı tutumunuzla evliliğinizdeki sorunları tam anlamı ile çözüme kavuşturacaksınız. Bekar olanlar sizler de şans rüzgarını doğru kullandığınız takdirde beğeni ve ilginiz karşılıklı olacak. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, sürekli ertelediğiniz, ihmal ettiğiniz belki de yapmak için yeterli cesareti bulamadığınız konularda önemli adımlar, ilkler gerçekleştirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise karmaşık duygular içinde olabilir, uzun zamandır birlikte olduğunuz insanın davranışlarını itici ve samimiyetten uzak bulabilirsiniz. Anlık tepkiler vermemeye çalışın ve sakinliğinizi sağladığınızda duygu ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade edin. Bekar olanlar sizler bugün aşkta çok şanslısınız. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, Satürn'ün uydusu Pandora bugün yakın çevrenizde sizin dışınızda gelişecek olay ve kişilere karşı mümkün olduğunca tepkisiz davranmanız için uyarıyor sizleri. Yaşananlar müdahil olmayı seçerseniz sağlıklı kararlar alamayabilir ve başkalarının etkisiyle hiç de size uygun olmayan tercihler yapabilirsiniz. Bugün sezgilerinizin sesine kulak vermeli ve sağduyulu davranmayı elden bırakmamalısınız. Hızlı gelişmeler başınızı döndürebilir. Önemli toplantı ve görüşmeleri daha sonra gerçekleştirmeniz sizler için çok daha olumlu olacaktır.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün ani değişiklikler ve sürpriz gelişmeler sizi heyecanlandıracak. Özgür kişiler ve değişik davranışlardan etkilenebilirsiniz. Elektrikli aletler, bilgisayar ve cep telefonları ile ilgili hesapta olmayan sorunlar ve karışıklıklar çıkabilir. Arkadaşlarınızın, çocukların veya kardeşlerinizin yaşadığı olaylardan etkilenebilir ve düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz. Tartışmalardan uzak durun. İddiacı ve inatçı bir tavır içinde bulunmamaya özen gösterin. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, kendinizi güçlü ve son derece keyifli hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ancak, bugün duygularınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Duyarlı ve kolay etkileneceğiniz bir gün. Yakın çevrenizde ilişkileriniz ön plana gelirken yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Gün içinde iletişim, hareket ve ilişkiler dikkat çekiyor. Özel yaşamınızda ise mutlu olmak için atacağınız bir adım fazlası ile karşılık bulacaktır. İlişkisi olmayanlar, artık aşka karşı sizi soğutanları unutup yeni başlangıçlar yapacaksınız. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, ne istediğinizi açık ve anlaşılır biçimde ifade edecek, ikna edici davranışlarınızla etkileyici olacaksınız. Kafanız karışık olacak, ani kararlardan kaçının. Eğer kafanızın içindeki hedefleri doğru yönlendirebilir, ideallerinizi gerçekleştirmek adına sorumlu bir şekilde davranabilir, sabırlı olursanız yavaş ve emin adımlarla hayatınızı son derece olumlu bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Yüksek kazançları hem de hiç yorulmadan elde edebilir, kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, ruhsal olarak yenileniyor ve oldukça parlak bir döneme merhaba diyorsunuz. Arkadaşlarınız aracılığıyla hayatınıza rehberlik edecek, sizi doğru bir şekilde yönlendirecek önemli bir insanla tanışabilir, kısa süre içinde birlikte çalışmaya başlayabilirsiniz. İşinizle ilgili konularda fikir ayrılığı yaşayacağınız insanlarla tartışmak yerine fikirlerinizi kabul ettirmeye yönelik iyi niyetli davranışlar sergilemeniz faydanıza olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.